Sabri. Hakan Şükür indirdi. Hasan Kabze gol! Hasan Kabze! Hasan Kabze topu ağlara gönderiyor. Duraklama anlarında Hasan Kabze gecenin flash ismi oluyor. Attığı golle taraftarına koşuyor. Hasan Kabze. Galatasaray 2-1 önde. Son saniye, son an ve son gol Hasan Kabze. Galatasaray 2-1 önde. Hasan Kabze. Son saniyelerde Hasan Kabze golü atıyor. Beşiktaş 1, Galatasaray 2. Hasan Kabze. Maç bitti. Sevgili futbol